İşverenler ve işçiler olarak haklarımızı biliyor muyuz? Çalışmaktan kaçınma hakkı nedir? Çalışmaktan kaçınma hakkı, çalışanların karşılaştıkları veya karşılaşacakları tehlikelerle alakalı işverenden tedbirleri almasını isteme veya işi bırakma durumudur. Çalışmaktan kaçınma hakkını kullanan işçi derhal kurula, kurulun olmadığı iş yerlerinde de işverene veya çalışan temsilcisine bildirimde bulunur. Kurul derhal toplanarak gerekli tedbirleri ve önlemleri alır. İşçi tedbirler ve önlemler alınana kadar iş görme borcunu yerine getirmeyebilir. Ve işveren iş görme borcunu yerine getirmeyen işçinin haklarından herhangi bir kesinti yapamaz. İşçi tedbirler ve önlemler yerine getirilmezse eğer işi tek taraflı olarak haklı nedenle fesih edebilir. İşveren iş görme borcunu yerine getirmeyen ve çalışmaktan kaçınma hakkı olan ve kullanan işçiyi iş yerinden çıkaramaz.